Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Amerika Birleşik Devletleri, F-22'lerin yerini alacak Next Generation Air Domance programını duyurdu. NGAD projesinin ihale sürecinin tamamlanmasıyla birlikte önümüzdeki yıllarda seri üretime geçmesi beklenirken, sistem 5. nesil savaş uçağı F-22 Raptor'un yerini alacak. 2023 yılında Northrop Grumman'ın NGAD ihalesinden çekildiğini duyurmasıyla birlikte, sistemin yükleniciliğini kimin üstleneceği merak konusu olmuştu. Lockheed Martin ve Boeing 6. nesil savaş uçağı olarak tanımlanan NGAD için favori konumunda bulunuyorlar. NGAD programının